Evet, Çinar Spor İzmir Saray maçı başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Furkan kullandı korneri. Uzak noktaya doğru. Şimdi tekrardan içeriye doğru gönderdiler. Ortaya pas Ramazan. Ramazan vurdu. Defanstan döndü. Atakan'ın önünde kaldı. Atakan saklıyor topu. Atakan vurdu. Defans kesti. Hacı kaybetti topu. Gol pozisyonu içeriye doğru. İzmir Saray güzel kapanıyor. Şimdi uzaklardan bir şut. Yine defanstan döndü. Top hala Çınar Spor'da. Ramazan kaybetmedi. Defans güzel kesti orada Ramazan'ın önünü. Şimdi Atakan'a doğru bir pas. Atakan açısı dar vurdu. Yine defanstan döndü. Hızlı başladı maç. Kaleci Yusuf şimdi dokundu. Fırat uzun gönderdi Turgut'a doğru. Kadir'de kaldı top. Kadir uzak noktaya gönderdi. Furkan ilerliyor şimdi. Furkan kaldırdı içeriye doğru. Biraz yüksek. Out. Yusuf uzun gönderdi. Fırat kafayla indirdi Turgut'a doğru. Turgut aldı topu, vurdu dar açıdan dışarıda. Kadir gönderdi ortaya. Fırat. Fırat çalım düşündü. Yusuf uzaklaştırdı. Şimdi Atakan. İçeride Ramazan bomboş. Ramazan vurdu ve gol. Atakan'ın pası. Ramazan'ın golü, tebrik ediyoruz Çınar Spor'u. Çınar Spor bir sıfır önde. Furkan gönderdi. Atakan. Şimdi Ramazan kaptı topu. Yusuf içeriye doğru gönderdi. Furkan'dan şık bir vuruş. Kaleci Yusuf kontrol etti. Hacı. Yusuf aldı. İçeriye doğru gönderdi. Ve gol sayın seyirciler. Atakan'ın golü, iki sıfır oldu durum. Çınar Spor iki sıfır önde. Tebrik ediyoruz Atakan'ı. Atakan'ın golüyle iki sıfır oldu durum. Kadir bıraktı Turgut'a. Yusuf çaldı topu. Mehmet. Orada Turgut bastı. Fırat'ın presi olsaydı belki topu kapabilirdi. Şimdi Fırat aldı, vurdu ve gol!
Bravo Kadir, bravo. Bir dakika,
Fırat bitiriciliğini yine gösterdi sayın seyirciler. Ufacık bir hatayı hemen affetmiyor Fırat'ın golü.
Fırat'ın golüyle farkı bire indirdi İzmir Saray. Atakan alamadı önüne. Defans riske girmiyor. Kornere gönderiyor topu. Korner kullanıldı. Uzak direğe doğru Yusuf. Fırat kesti. Şimdi Mehmet. Ortaya pas. Ramazan bıraktı. Furkan. Kaybetmiyor topu Furkan. Mehmet. Mehmet vurdu yerden dışarıda. Atakan. Top hala Atakan'da. Atakan içeriye gönderdi. Kaleci Yusuf uzaklaştırıyor topu. Şimdi Fırat. Mehmet vurdu. Mükemmel bir şut sayın seyirciler. Yusuf'tan güzel bir kurtarış. Korner kullanıldı hemen. Bir şut dışarıda. Yusuf kullandı. Fırat döndü geriye. Geçemedi orada Furkan. Top hala Furkan'la kaybetmedi. Dar açıdan bir şut. Yusuf'tan dönüyor korner. Yusuf kullandı kale vuruşunu. Mehmet'te kaldı top. Mehmet vurdu yerden. Kaleci Yusuf. Orada tellerde bir mücadele var. Top Furkan'da kaldı. Birinci çalım başarılı. İkinci çalımda topu kaptırdı. Şimdi Fırat uzun gönderdi Turgut'a doğru. Out'a çıkıyor top. Kadir'in presi var. Hacı şimdi aldı topu. Hacı kaybetmedi. Ortaya güzel pas. Kadir alamadı önüne. Net bir pozisyonu harcadı İzmir Saray. Ramazan. Furkan. Önde pres sonuç verdi İzmir Saray'da. Kadir. Turgut. Turgut vurdu ve gol! Turgut'un golü iki iki oldu durum. Tebrik ediyoruz Turgut'u. Turgut'un golüyle beraberliği yakaladı İzmir Saray. iki sıfırdan iki iki oldu durum. Şimdi Hacı'nın önde presi yine sonuç verdi. Kadir. Kadir plaseyi vurdu. Yusuf kesti orada. Şimdi Ramazan'a bir pas. Ramazan güzel bir pas. Furkan vurdu ve gol! Ramazan'dan mükemmel asist. Furkan'dan güzel vuruş. Çınar Spor tekrardan öne geçiyor. üç iki.
Fırat. Hacı döndü sol tarafa. Uzun bir top Turgut'a doğru. Kadir koşuyor. Turgut kaybetmedi topu. Ayağından biraz açtı. Şimdi Mehmet aldı. Sağ tarafa Ramazan'a. Ramazan'dan Kadir'e. Kadir'in biraz gerisinde kaldı top. Şimdi tekrardan Ramazan döndü Furkan'a. Furkan'dan Mehmet'e. Mehmet vurdu dışarıda. Hacı. Hacı vurdu dışarıda. Atakan. Kadir. Uzak noktada Yusuf'u gördü. Yusuf geriye döndü Mehmet. Tekrardan Kadir. Atakan'a doğru bir ara pası. Güzel paslaşıyor Çınarspor bu dakikalarda. Yusuf. Atakan. Ramazan. Atakan. Tekrardan Ramazan. Furkan'a doğru. Top duvardan sekti. Furkan'ın yukarısından geçti. Şimdi Kadir süratli bir şekilde ilerliyor. Uzun gönderdi Turgut'a doğru. Kaleci yerinde çıktı orada. Aldı topu. Eliyle verdi Ramazan'a. Ramazan geri döndü Kadir'e. Mehmet. Atakan. Araya güzel bir pas düşüncesi. Yusuf uzaklaştırıyor. Furkan sağdan Kadir koşuyor. Verdi şimdi ona. Kadir içeriği düşündü. Orta şut karışım bir vuruş. Dışarıda out. Mehmet. Furkan tekrardan geriye döndü. Bir şut. Kaleci Yusuf. İkinci pozisyon ve gol. Kaleci Yusuf güzel kurtardı ama ikinci pozisyonda Ramazan affetmiyor. dört iki oldu durum. Farkı tekrardan ikiye çıkardı Çınarspor. Hatalı bir pas şimdi Yusuf. Turgut'un önünde presi var. Turgut aldı, vurdu. Kaleci. Kadir. Mehmet. Mehmet uzun gönderdi. Atakan'a doğru. Defans uzaklaştırmaya çalışıyor topu ama olmadı. Atakan. Atakan vurdu sol ayak. Dışarıda ve ilk yarı bitiyor sayın seyirciler. İlk yarı sonucu Çınarspor dört, İzmir Saray iki. Evet, ikinci yarı başladı sayın seyirciler. Şimdi Ramazan sağ tarafa Atakan'a doğru gönderdi. Atakan vurdu kafayı. Dışarıda out.
Furkan. Atakan. Atakan saklıyor topu, kaybetmedi. Şimdi Atakan açtı önünü. Atakan ilerliyor. Pas düşündü. Defans kesti. Yusuf. Tekrardan Atakan'a. Atakan kaldırdı. Furkan vurdu. Defanstan döndü. Şimdi İzmir Saray hücumu hızlı gerçekleşebilir. Kadircan. Hacı boş. Kadir çalım düşündü. Olmadı. Şimdi Kadir verdi sağ tarafa Atakan. Fırat izin vermiyor bu sefer de. Yusuf kullandı. Riskli hareketler. Yusuf'a döndü şimdi. Uzun gönderdiler. Turgut vurdu kafayı. Dışarıda. Atakan vurdu. Dışarıda. Furkan. Furkan ilerliyor. Furkan geçti. İkinci çalım olmadı. Fırat aldı topu. Şimdi Turgut'a doğru. Turgut çekti. Turgut'tan bir çalım daha. Turgut vurdu. Dışarıda. Net bir pozisyon kaçtı. Kadir geriye döndü Mehmet. Mehmet'ten Yusuf'a. Yusuf uzun gönderdi. Ramazan dokunamadı orada. Kaleci Yusuf'ta kaldı. Hemen başlattı eliyle. Riskli hareketler. Şimdi Atakan çaldı. Atakan verdi içeriye. Ramazan bomboş. Ve gol oluyor sayın seyirciler. Çınar Spor'un golü, Ramazan'ın golü, beş iki oluyor durum. Tebrik ediyoruz. Atakan. Atakan uzun gönderdi. Ramazan'ın gerisinde kaldı ama Ramazan koştu, aldı şimdi topu. Fırat kesti. Şimdi Hacı. Hacı'dan güzel pas Fırat. Fırat açtı biraz ayağından. Sonrasında pası hızlı. Out. Yusuf. Yusuf vurdu kaleye. Kaleci Yusuf'tan güzel bir kurtarış. Korneri kullanıyor Çınar Spor. Kadir'e doğru. Top hala Kadir'de. Geriye döndü şimdi Mehmet. Turgut topu kapmaya çalışıyor. Turgut'a yapılan müdahale faul orada sayın seyirciler. Mehmet. Mehmet vurdu kaleye. Mükemmel bir şut. Evet, Mehmet'in inanılmaz golüyle farkı iyice açtı Çınar Spor. Ramazan'dan şimdi güzel hareketler. Atakan vurdu, kaleci kurtardı. Yusuf vurdu ve gol. Yusuf'un golü İzmir.
Mehmet vurdu ve gol! Atakan'dan çok akıllıca bir hareket. Çekildi bir anda topun önünden. Mehmet'in golü sayın seyirciler. Tebrik ediyoruz Mehmet'i. Turgut. Turgut güzel aldı önüne. Turgut vurdu dışarıda. Turgut kaldırdı uzak noktaya doğru. Şimdi Fırat. Mehmet uzaklaştırıyor. Şimdi Furkan'dan Ramazan'a doğru uzun bir top. Hemen dört kişi hücuma geldi Çınar Spor'dan. beş oldular hatta şimdi. Furkan vurdu. Kaleciden güzel bir kurtarış. İkinci pozisyon ve gol. Atakan'ın golü. Tebrik ediyoruz sayın seyirciler. Atakan, Atakan çok güzel geçti. Şimdi Fırat gönderdi Yusuf'a. Yusuf içeriye gönderdi. Ramazan kesti orada. Ramazan'dan güzel bir hareket. Ramazan'dan ikinci hareket. Fırat aldı topu. Fırat vurdu. Defanstan döndü. Şimdi hızlı hücum şansı Furkan. Furkan vurdu. Kaleci kurtardı. Turgut. Turgut vurdu. Dışarıda. Kadir. Kadir vurdu plaseyi kaleci. Şimdi Hacı uzaklaştırmaya çalışıyor. Yukarıya çarptı top. Tekrardan Hacı. Yusuf da kaldı. Yusuf vurdu. Dışarıda. Mehmet'ten uzun bir top Kadir'e doğru. Yusuf gönderdi. Furkan. Kadir. Atakan. Rahat bir top oynuyor gerçekten Çınar Spor. Fırat kesti Kadir'in önünü. Şimdi Yusuf'a doğru. Kaleci çıktı, müdahale etti yerinde. Mehmet. Yusuf kesti. Top hala Çınar Spor'da. Kaleci uzaklaştırdı. Hacı vurdu kafayı. Orada bir karambol dışarıda. Out. Yusuf verdi Furkan'a. Furkan. Orada bir hatalı pas. Defans güzel kesti. Şimdi Kadir vurdu voleyi dışarıda.
Fırat gönderdi Turgut'a. Turgut. Turgut'tan Yusuf'a. Defans kesti Yusuf'un pasını. Şimdi Mehmet gönderdi uzun Atakan'a doğru. Atakan. Atakan geçti. Sonrasında Hacı'nın müdahalesi yerinde. Kaleciden hatalı bir pas. Furkan. Furkan güzel bir çalım düşündü ama olmadı. Hacı uzun gönderdi. Top direkt dışarıya çıkıyor. Out. İzmir Saray hücuma çıkıyor şimdi. Turgut bıraktı. Kadir vurdu. Kaleciden güzel bir kurtarış. Korner kullanıldı hemen Fırat'a doğru. Fırat saklıyor topu. Fırat güzel bıraktı Turgut'a. Turgut vurdu yerden. Mehmet'ten döndü. Şimdi hızlı hücum şansı. Yusuf. Yusuf ilerliyor. Gönderdi Atakan'a. Atakan vurdu. Kaleciden güzel bir kurtarış. Fırat. Turgut. Turgut'tan bir fake. Kaybetmedi topu Turgut. Pas hatalı. Şimdi Atakan'a doğru. Atakan içeriye düşündü. Defanstan döndü. Korner. Korner hemen kullanıldı. Bir şut dışarıda. Mehmet saklıyor topu. Artık son dakikalar maçta. Yusuf'un presi devam ediyor. Kadir vurdu. Kaleciden mükemmel bir kurtarış sayın seyirciler. Gerçekten çok güzel kurtardı. Şimdi Kadir yine kaleci kesti orada. Bir diğer Kadir'de top Ramazan gönderdi uzun, defans kesti. Bir şut uzaklardan Yusuf'a çarptı, bir kafa ve gol. Yusuf'un golüyle maç bitiyor sayın seyirciler. Her iki takımı da tebrik ediyoruz.